Davranıyor demek.
Bu hız, çağın hızı aynı zamanda çok şaşırtıcı. Yani o hıza uya, uyduğumuz zaman insanlığımızı unutuyoruz.
Evet yani.
Yani bir makine oluyoruz. O da şey. Peki Osman'a geldi sıra.
Osman Genç Meddah'ı sonra mı seyredeceğiz?
Osman'a. <laughs> Meddaha gireceğiz.
Öyle mi? Peki Osman'ı söyleyelim.
<laughs> Osman'ı söyleyelim.
Çok eskilerden bir örnek verdik size Dingala'da.
Hı hı.
Şimdi de bin dokuz yüz yetmişlerde bestelenen bir Osman kantosu var. Ben ona bir hikaye yazdım, onu anlatayım. Sonra ayağa kalkabilirim galiba. Ondan sonra da şarkımıza geçeriz efendim. Osman, hele hele namussuz Osman, karıyla çoluğu çocuğu koyup Almanya'ya çalışmaya gitmiş. Abo, gidince karısı Ayşe'yi unutmuş. He, neye unutmuş, neye unutmuş? Hepinizin bileceği gibi. Çünkü orada köyde görmediği kadar güzel mi güzel, muah, kaymak mı kaymak, dombul mu dombul, sarışın bir Alman karısına vurulmuş namussuzun herifi. Ayşe'yi almış kara kara bir düşünce. Düşün düşün perişandır işin. Komşuları akıl danışmış, üç beş kuruşu devşirdiği gibi bohçayla iki çocuğu da koluna takmış, atladığı gibi trene varmış Almanya'nın Hamburg şehrine. Abo, karısını görünce Osman şaşırmış. Bıyıklarını vuraraktan. Nereden çıktın kız? Nereden çıktın bakayım? Zavallı kadıncağız titre titremeye başlamış. Neredeyse altına edecek. He. Ne sandın ne? Ne sandın? Köylü karısıysak aklımız başımızda yok değil ya. Elin kadınından kocamızı almaya geldik demiş. Hadi göteve göteve akşam sorarım sana deyince Ayşe koşmuş gitmiş eve. Almış tahtayı koymuş oklavayı. Mantı açacak. Belki akşama gelir de kocası mantıyı yer de Alaman kadınına gitmez diye düşünür. Amanın ne gezer. Bekle babam gelmez. Bekle babam gelmez. Başlamış Türk kadını değil mi güzel bir ağıt yakmaya.
Bıktım, usandım, Osman'dan, anasından, dırdırından, çocuğundan, çoluğundan. Ah kaçacağım, gideceğim.